20 Ağustos akşamından İkitelli'den Takiyettin Mehmet Efendi dershanesinden hepinizin ne diyelim saygıyla selamlıyoruz. Muhammed, Ağustos
Mübarek Cuma gününden.
yok lan, yarın pazar. 20 Ağustos dedik. Yatsı ezan okunuyor oğlum, sen bunu tabii Muhammed gündüzleri uyuyup geceleri gecelerin yargıcı gibi takıldığı için.
Mübarek.
Muhammed güzel bir soru fakat şunu söyleyeyim sana. Sen bu sene bunu göreceksin. Yani fonksiyonlar konusunu göreceksin. Fakat bu böyle bir soruyla muhatap olmazsın. Bu daha üst seviyedeki abilerin, ablaların sorusu. Çünkü bir logaritmik ln fonksiyonları girecek. Onu da sen 10. sınıfta görmüyorsun. Şimdi tabii Milli Eğitim sürekli müfredat değiştiriyor. Konular yer değiştirebiliyor ama şu an için bir şey söylemiyorum. Şimdi Muhammed Efendi, buraya bakıyorsun, bir fx fonksiyonu verilmiş. Bir gx fonksiyonu verilmiş ama fx fonksiyonu eksponansiyel verilmiş. Biraz zorlu işimiz var. F'in tersine gx'i işleme tabi tutmuşlar. Onu bağlamışlar. Öncelikle ben diyorum ki kendi kendime, acaba ben buradan fx'in tersini bulup çekebilir miyim? Şimdi bakıyorsun Muhammed. Şuraya ben bir tane artı 1 koyarsam, sonra yanına da eksi 1 koyarsam bir şey değişir mi?
Yok.
O zaman şu ifadeyi bir yazalım. Bu ifadeyi bir yazalım parçalı olarak. Şu ifadeyi 1 yazıyorum. Eksi 1'de tek tutacağım. O zaman fx ifadesi e üzeri x artı 1 bölü e üzeri x artı 1 eksi 1 bölü e üzeri x artı 1. Bir işlem hatam var mı Muhammed?
Yok.
Bunlar birbirine eşittir değil mi?
Gitti.
X ne olursa olsun bu gider. Pozitif, negatif fark etmez. Dolayısıyla burası fx eşittir. Ne oldu Muhammed? 1 eksi 1 bölü e üzeri x artı 1.
Artı 1.
Biraz daha sadeleştim kendimce. Şimdi biz ters fonksiyonu nasıl buluyoruz? O en tanımlaması. Bu ifade, şurası y gibi düşünüyorsun. Tam burayı y gibi düşünüyorsun. Öğrenci diyor ki hocam x yerine y, y yerine x yazıyorsun. Y yerine x yazıyorsun. Eşittir. X gördüğüm yere de y yazacağım. 1 eksi 1 bölü e üzeri x y yazıyorum artı 1. Bu ifadeden y'yi çekeceğim. O benim f'imin ters fonksiyonu olacak. O zaman y'li ifadeyi çekeceksem önce y'li ifadeyi her şeyden yalnız bırakacağım. Önce ne yapabilirim? Bunu bu tarafa atarım değil mi? 1 bu tarafa geçer. Eksi 1 olur. X eksi 1 eşittir. Eksi 1 bölü e üzeri y artı 1. Değil mi? Şimdi hocam şu eksilikten kurtulalım. Olur. Bunu artı yaparım. Bunu artı yaparım. Bunlar yer değiştirir. Burası 1 eksi x olur. 1 eksi x olur. Tamam.
Şimdi ben ne yapıyorum Muhammed? Şu oran orantıdan değil mi biz biliyorsun? Bununla bunu çarpıyorum. Bunun altında 1 var. Bununla da bunu çarpıyorum. O zaman şöyle düşünüyor hemen pratikten. Şu kalem biraz yazmamaya baş. Biraz beklesin bakalım Muhammed. Maviye geçeyim. Şimdi Muhammed bununla bu yer değiştirir. Nedir? E üzeri y artı 1 eşittir 1 bölü 1 eksi x. Sonra ben 1'i öbür tarafa atıyorum. Amacım y'yi buradan koparmak. Dolayısıyla e üzeri y eşittir 1 bölü 1 eksi x eksi 1. Hocam bu eksi 1'i de 1 eksi x bölü 1 eksi x yazabilir miyim? Yazarım. Paydalar otomatik olarak eşitlenmiş oldu. Buradan benim Muhammed e üzeri y ifadem ne oldu? Bak dikkat et. Burada hep öğrenci hata yapıyor. Bu artı 1, bu eksi 1. Ama bu eksi x artı x olur. Burası x bölü 1 eksi x olur. Bunu anlatmaya çalışıyorum. 1 eksi 1 tarafından sadeleşiyor. Bu eksi bu eksiyi artı yapıyor. O zaman bu y'yi çekeceksem bunu tabii ki her tarafın ln'ini alarak bunu düşüreceğimi biliyorum. Y öne çarpan olarak gelir. Ln e 1'dir. Dolayısıyla ben yukarıda kendime böyle minik bir yer açayım Muhammed. Şurayı açayım. Evet. Ne oldu şimdi? Y eşittir. Y eşittir. Başka bir şey yok. Ln x bölü 1 eksi x oldu. Şimdi ters fonksiyonu bulurken y gördüğüm yer benim artık f'imin tersidir. Tamam. Ln x bölü 1 eksi x'tir. Bu. Bitti. Bundan sonrası yine güzel cebrik ifadeler. Şuraları artık kaldıralım. Ne olmuş? F'in tersinde gx'i bağlamışız. Yani bu demek ki f'in tersinde x gördüğün yere gx yaz. Yani cos kare x'i yazalım. F'in tersinde x gördüğüm yere gx yazarsam burası f üssü eksi 1 bileşke gx olur. Eşittir. Ln x gördüğüm yere gx yazacağım. Yani cos kare x. Cos kare x bölü 1 eksi cos kare x. Doğru mu Muhammed? 1 eksi cos kare x'i sen biliyorsun ki sinüs kare x. Daha öğrenmedin ama bildiğini düşünelim. Ln cos kare x bölü sin kare x. Hocam ikisinde de kare. Tamam, kare operatörünü ln'in özelliğini kullanacağım. Ben buradan görüyorum. Üste alıyorum. Sonra ln operatörün özelliği bu sayı öne çarpma olarak gelir. Burası 2 çarpı ln kosinüs x bölü sinüs x. Tanjantın tersidir. O da kotanjant x olarak bu ifadenin cevabı bulunur. 2 ln kotanjant x. Seçeneklerde genelde en sade haliyle bırakırlar. Güzel bir soru. Öğrenci arkadaşlara faydası olsun. Demesinler artık hocam TYT, AYT, KPSS bize yönelik sorular şey yapmıyorsun. Al birkaç tane yaptık. Teşekkür ediyorum Muhammed.